Sayın Abdülkadir Emin Önen alana giriş yaptılar. Kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Haydi Hilvan! Sayın Milletvekili adayımız Abdülkadir Emin Önen, Sayın İlçe Başkanımız ve Coşkuyu görelim. Hazır mıyız Hilvan?
Bu seçim bürosunun açılmasına vesile olan başta belediye başkanımız Abdülkadir kardeşim ve diğer tüm yetkili kardeşlerime ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bizler nasıl devlet millet el ele birlikte yürüdüysek, devlet millet el ele yaralarımızı nasıl sardıysak, bundan sonra da inşallah tüm yaptıklarımızın teminatı olarak yapacaklarımız önünüzdedir. Sizlerin desteğiyle bugüne kadar Cumhurbaşkanımız verdiği hiçbir sözün altında kalmadı. Önce Rabbimin inayeti, sonra siz değerli hemşehrilerimizin desteğiyle biz bunların hepsinin üstesinden geldik. Araba dedi, yaptı. İHA dedi, yaptı. SİHA dedi, yaptı. Gemi dedi, yaptı. Yollar dedi, yaptı. Tren dedi, yaptı. Uçak dedi, yaptı. Sabaha kadar anlatsam bitiremem. Bunların hepsini sizler yaşadınız, yaşamaya devam ediyorsunuz. Biz Urfa olarak ne diyeceğiz? İstikrar diyeceğiz. Güvenlik diyeceğiz. Huzur diyeceğiz. Bunların hepsinin adresi Allah'ın izniyle AK Parti'dir. Allah'ın izniyle Hilvan'dır. Bakın bunu dünyanın her yerinden takip ediyorlar bu seçimi. 2023 seçimleri sadece Urfa için, sadece Türkiye için, sadece iktidar ya da muhalefet için değil, dünyadan da takip edilen, dünyada da birçok noktada özenle ve dikkatle takip edilen bir seçim haline geldi. Yurt dışındaki birçok görevimde bana adeta neredeyse burada yaşıyorlarmış gibi sorular sordular. Buradan neyi anlıyoruz? Onlar Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için ellerinden geleni yapanların hesaplarını tersine çevirecek olan Hilvan'dır. En güzel cevabı biz vereceğiz inşallah.
Eskiler şöyle derdi: evvel refik, badel tarih. Anlamı şu: önce yoldaş, sonra yol. Görüyorum ki bugün Hilvanlı hemşerilerimiz yoldaşlarını seçmişler. Yoldaşımız kim? Recep Tayyip Erdoğan. Ve yol arkadaşları. Tabii insanın hayatta illaki iyi yoldaş seçmesi lazım. Bu siyasette de böyledir, özel hayatta da böyledir. İnsan yöneticisini iyi seçerse yolu ne olur? Hakka ve millete hizmet yolu. Rabbimin izniyle ak kadrolarla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep beraber hem memleketimize hem de Rabbimizin rızasını kazanacağız. Allah'ın izniyle. Birlik beraberlik içinde durmak yok, yola devam diyorum.
Bugün Türkiye'nin gelişmesine karşı unsurların hepsi bir arada. Bugün Türkiye'nin ve liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşuna karşı tüm anlayışların hepsi bir arada. Peki bunlar kim veya kimler? Başta dünyayı birbirine düşman eden Amerika ve Avrupa'nın büyük bir kısmı olan ülkeler, Türkiye'nin gelişmesine tahammül edemeyen bu İslam karşı devletler Türkiye Cumhuriyeti'ni içten ve dıştan yıkmak için elinden geleni yapıyorlar. Bunu kimler yapıyorlar? Elbette ki bugün her biri farklı düşüncede olan ve birbirleriyle asla samimi olmayan ve samimi olamayacak partileri bir araya getirerek yapmak istiyorlar.
Durmak yok.
Hocam iyi misiniz? Allah razı olsun. Duanızı, desteğinizi bekliyoruz. AK Parti'ye. Eyvallah. İyisiniz. Merhaba kardeşim. Merhaba. Evet, desteğinizi, duanızı bekliyoruz AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza. Allah razı olsun, var olun. Görüşmek üzere. Duanızı, desteğinizi bekliyoruz AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza, bizlere, kendi geleceğimize inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Bizden misiniz?
Yok, sağ olun.
Duanızı, desteğinizi bekliyoruz. Desteğin bizde değil mi?
İnşallah.
Eşinde, dostunda çalışacağız. Az kaldı.
İnşallah. Sıkıntı yok. Biz en büyük savunucusu benim.
İnşallah konuşuruz biraz sonra. Bayağı çalışıyor maşallah.
Geç lan geç.
Var bakalım.
Ya gel lan.
Tamam bacına bir
Ya geç lan.
Eyvallah. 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 Allah razı olsun.